Evet arkadaşlar, kaldığımız serimizden devam edelim. Kesimizi aratalım. Çok hızlı buldu maçımızı. Şaşırttı beni. Bakalım bizim adamla M M R'ımız aynı puanda. Karşıya bakalım. bin iki yüz yediye bin yüz doksan altı. Onlar da yakın. Sadece bir maç farkları var. Şu an ortada bir oyun gibi ama bizim adamımız A F K başladı. Biraz daha sert vurabilirdik onu. Allah'tan son anda bizim adamımızı orada fark ettik. Fark etmeseydik bedavadan bir gol yiyecektik. Ama şu an geride kimseleri yok. Oo, pinch yaptı sanırım. Çok seri ve hızlı olmamız lazım aslında ama biraz daha iyi olabilirdi. Tam koşu yoluna attık adamı. Güzel oldu. Bir tık yapacak ona. Ben de bir pas deneyeceğim bizim arkadaşa. Yakındı. What? Şöyle vurursak sanırım yetişemeyecek aynen. Orada adamın üzerine vurduğum için direkt hemen şöyle kesmek istedi ama ben de duvardan vurunca ona göre çok hızlı kaldı. Karşı güzel oynuyor aslında. Kötü de oynamıyorlar. Ama çok e, fazla baskın da oynamıyorlar. Öyle bir durum da var. İyi, kaçırmadı. Bir an kaçıracak mı diye korktum. Şu an aslında bizimki dönüyor. Çok belli ediyor atacağı yönü. O yüzden iki üç oldu. Çok rahat kesiyorum. Aşırı belli ediyor ama oh, bizimki kesemedi. Yani o kadar çok belli ediyor ki hani direkt ön tarafına kırıp vurmam yeterli oluyor. Hatta beni fakeleyebilir bile sırf öyle yaparak. Ama yine de vurmaya çalışıyor. Şimdi buna biraz dikkat edelim.
Sert bir vuruş atalım bakalım ne yapacak dedim. Adam ne olduğunu anlamadı yani şu şutla. Güzel oturmuş arabaya. Çok sert gitmiş. Arkaya doğru atalım. O bizimki arka boost almamış. Bizim adam niye teslim oluverme gereği duydu anlamadım. Ve oyundan ayrıldı, inanmıyorum. Şaka gibi. Niye öyle bir şey yaptı ki? Allah'ım bu oyun benimle dalga geçiyor sanırım ya. Arkadaşım sapık mısın ya? Oo, keşke gitseymişim. Şimdi tavana çarpacağı için bu da kaçırdığından dolayı aslında biraz daha düzgün vurabilseydim. Şuradan bir buz çıkar mı? Hadi bice. Nasıl direkten döndü? Hmm, bu biraz sıkıntılı oldu işte. İyi, güzel. Şimdi boostumuz yok, o çok kötü. Ben şu küçükleri alıp alıp evet, ona bir şey yapamadık. Ay ay ay. Şu Diamond Ligi var ya harbiden. Oo. Ya orada kaleye vurabilirdik. Çok hızlı acele ettik orada.
Diğer adam arkamda çok gezdiği için çok fazla darladı beni orada ya. Tam şey yapacaktım. Adamın da arkamda olduğunu biliyordum. O yüzden mecbur kaçmak zorunda kaldım. Yine de deneyeceğim şansım videodayım diye. Yani şansım yerinde olursa, yani yüzde yirmi yüzde otuz ihtimal de olsa belki alabiliriz maçı. Derken bu, bu iyi olmadı. <laughs> Yani kick-off avantajının ikinci adamından kaynaklı yapacak bir şey kalmadı. Ha bir de what a save diyorlar ya. Allah'ım ulan ikiye teksiniz var ya. Yazık lan size. İkiye save what a save yapılır mı? <laughs> Ya ikiye bir oynayıp da bu kadar zorlanıp what a save basmak da oyunda ayrı bir şey herhalde. Bir şey diyemiyoruz. Ay ay ay. Böyle adamlar denk gelmeye devam ederse harbiden Diamond'dan çok zor çıkacağız. Ya görüyorsunuz. Öndeyiz ve adam rage quit atıyor oyuna ya. Var mı böyle bir şey? Ki hani çok da rahat kazanırız bu maçı. Yani öyle bir maçtı bu. Tek başıma bile gördünüz yani adamların neredeyse içinden geçecektim. Ama gel gör ki işte oyunun ranked sistemi ne kadar gerizekalı varsa bize atmak zorunda. Ondan sonra ben konuşunca da abi çok konuşuyorsun. Abi sen hata yapıyorsun. Senin yüzünden <laughs> çıkamıyorsun. İşte görüyorsunuz oğlum. Hepsi benim suçum yani. Ha, kötü düştük. Ben bir şunu alayım artık ya. Burada top güzel önümüzde kaldı. Şurada aslında boostum da bitmişti ama adam da çok arkada kalmış.
O topa yanaşma dostum. Daha orada altındayım işte. Çok riskli bir şey yaptı orada ama ben gitmeyeceğim ona çünkü nasıl ya? Adam patlamadı. Yapma. Onu yapma. İstediğim gibi olmadı. Hmm, değer mi? Bir pas daha olsun bizimkine. Güzel. Aa, bir vuruş daha atabilir mi dedim de atmadı. Bizim adam da çok takip ettiği için bir anlık durdum orada. E, double çok kötü attık. Onu yapma. Onu yapma işte. Onu yapma. Orada düzelmeye <laughs> çalışıyorum. Ya niye böyle düşüncesiz adamlar bana geliyor? Bak orada daha düzelmemişim. Hiçbir şey yapmamışım ve adam orada beni görüyor aslında ve bana doğru ve kaleyi çok yavaş bırakmaya çalışıyor. Ay Allah. Hmm, güzel bir şuttu.
Hmm, birazcık avantajlı olduğu için çıkmadım ona. Şurada bir kaçarsa inşallah. Hop. Adamla güzel bir düello yaptık orada. Oğlum. Allah Allah. Bunu yapmaması lazım ama harbiden bunu yapmak için beyinsiz olması lazım bir arkadaşın ya. Vurabilir mi? Vurur. Aşağı mı düşer? Yok. Düşmezse belki diyecektim, olmadı. O fakeliyorum diyor. Neden? Orada bir faking yazdı. Ben dedim salacak herhalde. Çıkmaya korktum. Ya onu, onu yapma işte. Orada bak geliyordum ne güzel mis gibi. Şimdi otuz boostumuz var. Sağlam vur oğlum. Ah patlamadı. Son anda fren yaptı çocuk. Hmm. Ben dedim bir pinch falan mı deneyecekler o az önceki pozisyonda? Hmm, çıksam iyiyim işte. Bizim çocuğa çok güvenemedim arkada.
Oo, aslında bump yediği halde düzelip vurdu onu. Çok ilginç bir kurtarış attı bu arada. Şu tam adamı onu bumpladı. Bumplandığı sırada sol klik attı. Yani çok güzel bir kurtarış attı karşı taraf. Yani zar zor aldık. Gerçekten zar zor. Yenilmemizin çok büyük sebeplerinden biri çok basit hatalar yapıyor olmamız. Başka bir şey değil. Eğer ki bizim adam mesela başta o pozisyonda o golü yedirmeseydi bize, yani çok rahat bu oyunu alabilirdik diye düşünüyorum. Beni gördüğü halde orada, şimdi mesela adamınız kötü pozisyonda ve adamı görüyorsunuz. Ya orta açsanız da bir faydası yok. Adam gidip bana orada orta açtı. Tabii ortada kimse olmadığı için ve ben de düzelip geri rotasyon yapamayacağım için adamlar free'den gol atıp bayağı bir zorladılar. Ayrıca karşı tarafta güzel oynuyordu. Şu bin yetmiş dokuz M M R gördüğünüz adam da Smurf yani. Çok belli. Diamond üçteki adam yani normal ortalama bir oynarken Diamond ikideki daha Diamond üçle alakası olmayan bir adam bile yani bundan çok daha kat kat iyi oynayabiliyor. Yani bu arkadaşın Smurf'da yüksek ihtimal, e, C bir bile olabilir diye düşünüyorum. Hani oyun tarzına baktığım zaman bir şampiyon bir edası vardı yani arkadaşta. Yine de iyi idare ettik. İlk maçta birazcık talihsizlik yaşamıştık olsak da adam bizi terk etse de ikinci maçta zar zor kazanmış olduk. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.